Siz bindirin. Ben götüreceğiniz hastaneye arayacağım. Hı hı. Melih Bey, müşterinin kimlik bilgilerini istiyorum hemen.
Tamam.
Sen çocukla ilgilenir misin?
Tamam. Bak kuzum, ağlama, ağlama yeter. Anacığın iyileşip gelecek.
Is mom gonna die?
Buyur.
She's so ill. She will die.
Hadi bakalım gel de anla. Korkma, kurban oldum, korkma. Adın ne senin?
I don't understand you.
Adın ne, adın? Bak Ezo, ben Ezo. Sen? Ezo, Ezo, sen?
Debbie, Debbie.
Ha, Debi. Ana pek güzel ismin varmış. Ee, tanıştığımıza memnun oldum Debi kız. Bak bu güzel gözlere yaş yakışmıyor ha. Hadi gel dolanalım acık. Hadi.
When is mom going to come?
Mam, ne? Ha mama isteyin.
Mm-hmm.
Tamam, doyurak karnını o zaman. Kalk. Ya mama mama diye karnı acıkmış zar.
Hello. What's your name, little princess?
Debbie.
Adını söyle adını. Adı Debi'ymiş onun değil.
Evet, anladım. Sağ ol.
Öyle.
My name is Kadim.
Debbie Kadim.
Yes.
I want to see mom.
Okay. But before, would you like to talk to us a little?
No, I want to see mom.
Okay, princess.
Mama istiyor değil mi?
Yok, annesini görmek istiyor.
Kadın çok mu hasta Kadim Bey?
Galiba kokain krizi. Hastaneden öyle kolay çıkarmazlar.
Nasıl etsek de oyalasak bu çocuğu?
Osman, arabayı hazırlar mısın? Biraz dolaştırayım diyorum. En azından uykusu gelene kadar. Okay, let's go then.
Ozo, Ozo, come.
Ay, o da ben mi olayım ha?
Çok yorgun değilsen sen de gel bari. Ha? Çocuk iyice ajite zaten.
Ha öyle. Evet hı hı.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, anlıyorum. Teşekkür ederim. Kadim Bey.
Evet.
Overdoz kokain krizi kesinleşti. Müdahale yapılmış ama henüz kritik aşamada.
Konsolosluğa kimlik bilgilerini iletin hemen.
Peki Kadim Bey.
Ne bakayım eyle darı bekleyen kuş gibi? Kurban olduğum Debi.
Ozo.
He, bizde Ezo, senin dilinde Ozo he.
Gidebiliriz.
Kadim.
Prenses. Merhaba Osman.
İyi akşamlar.
Prensesi biraz gezeceğiz.
Tamam efendim. Merhaba Ezo.
Merhaba Osman abi.
Ozo. Ozo.
Peki.
Nereye efendim?
Çocuğun yemek yiyip eğlenebileceği bir yer Osman.
Peki efendim.
Ay. Ne gülün, komik mi? Bizim köyde merdiven değil, üstündeki insan yürüyor.
Sen yürüyen merdivenle birkaç defa inip çıkarsan Debbie'yi eğlendirmek için fazla vakit kaybetmeyeceğiz.
Siz de el kadar çocuk gibi pek eğleniniz maşallah. Tevekkeli düşenin dostu olmazmış.
İnebilirsin değil mi? Tabii düşmeden. Hazır alıştırma Ezo. Kendi yiyebilir.
E bir yandan yiyip bir yandan nasıl oynayacak? Şimdi sırası mı? Oyun zamanı ayrı, yemek zamanı ayrı.
Ezo has getting angry. Let's play another time.
No.
Gördün mü? Oynamamıza kızdığını söyledim. Bak o da sana kızdı şimdi.
Ben ağzına besleyeyim diye kızı. Kendin ye kendin.
I want to eat by yourself.
No.
Heh, buyurun.
With Kadim.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Tekrar teşekkürler.
Tekrar bir şey değil. Ha, haydi o yedi. Şimdi sıra sende.
I'm full.
Yarım hamburger bile yemedi. Bir şey söylesenize.
Debbie, if you finish your meal, we may buy a toy that you like.
Okay.
Ne şey ettiniz?
Yemeğini bitirirse bir oyuncak alabileceğimizi söyledim.
O niye o?
Ödül ceza sistemi çocukları zorlamaktan daha iyidir.
O ödül ceza sistemi dediğiniz basbayağı rüşvet.
Hmm, öyle mi? Siz çocuk eğitiminde hangi sistemi tercih ederdiniz hanımefendi?
Yemesin, acıkırsa nasıl olsa yer sistemini. Çocuğum yok ama.
Evet, çocuğun yok belki ama hiç de yeteneksiz sayılmaz.
Eh, bir zamanlar amatör olaraktan ilgilendim mecburen, ondandır. Ay yerim ben seni kınalı kuzu. Sevdin mi sen Ezo'yu?
Çocuğun lisanından değil ama dilinden çok iyi anlıyorsun.
Yok, o kendini seveni anlıyor da ondan.
Ha, demek beni anlamadı.
Kıskandı valla. Haydi onu da öp.
<laughs>
Ya bir saatte Türkçeyi söktü ha. Nasıl anladı dilimi? Gel gel.
Come. Look here. Heh, işte. <laughs>
Ana!
Hadi girelim. Aa,
Ozo, Ozo.
Ana. E dükkanı satın alaydınız.
yok canım, hepsi çok güzeldi, seçemedik.
Siz mi çocuk mu?
Yani şey diye düşündüm, otelde misafir etmemiz uzun sürerse diye oyalanır.
İnşallah uzun sürmez. Kadersiz yavrum. Gurbetlik yerde bir de anasız kaldı.
Uuu, arabesk hale getirip abartmayalım istersen.
Ben mi abartayım? Oyuncakçı dükkanı kucağına yığmışsınız.
Canım bir seferlik olur bu kadar. Ama bak neşesi yerine geldi.
Ozo, Ozo, look.
Bak harika bir şey bu. Çırp ellerini. <laughs>
E, iki elin sesi var da tek elin nesi var? Ay anam.
Gördün mü bak?
Heh.
Heh. Osman yardım et, öldük biz.
Let's take a photo.
Okey. Osman sen bunları al, çıkışta bekle, geliyoruz biz.
Peki efendim.
Ezo geç. Debi, this is for Ezo, okay?
Okay.
Ah de be kız. Tam adamının eline verdin ha oyuncağı. Kaşımızı gözümüzü çeke çeke bitiremez artık.
What?
Yok bir şey yok. Bak bak kuş çıkacak kuş.